Yes, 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 bin beş abone. Oley, yuppi, yuppi, yuppi. Merhaba çok kıymetli izleyicilerim. Beni sürekli olarak takip eden aziz izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Sağlığınız, sıhhatiniz her zamanki gibi yerindedir. Beni soracak olursanız ben de çok böyle sevinçliyim, mutluyum. bin beş tane aboneye ulaştım. Bugünkü yıkamamız bin beş aboneyi kutlama yıkaması. Oley! Tabii ki bin beş aboneyi beyaz yıkayarak kutluyoruz ve bakın burada bir sürü ürünler var. Abartılı usulde bir yıkama işlemi gerçekleştireceğiz. Evet ve çamaşır suyu görüyorsunuz burada. Çamaşır suyu ile beyaz yıkama. Bir videoda birçok konu işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden bir an önce başlayalım. İlk önce ön yıkamalı bir program seçeceğimiz için makinenin içerisi de zaten oldukça e, çok çamaşır var içerisinde. Makine yüzde seksen dolu. Ön yıkamaya bir miktar toz deterjan, Karlar Kraliçesi. Ana yıkamaya da yine Karlar Kraliçesi. Üzerine soda, beyaz yıkıyoruz. Soda üzerine ana yıkamaya. Okey. Şimdi yumuşatıcılarını da ekleyelim. Yumuşatıcılarımız tam olarak altı adet yumuşatıcımız var. Bunları e, yarımşar kapaktan kullanmak istiyorum. Yarım kapak Vernel, gül, taze gül. Üzerine Actisoft Okyanus Ferahlığı. Gül kokusu, okyanus kokusu. Evet, bir kapağı tamamladık. üç kapak yumuşatıcı kullanacağız. iki yumuşatıcıyı şu an içerisine ekledim. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada bunları arkaya alıyorum artık. Evet, şimdi bunları öne çekelim. Amatist ve Yumoş Doğal Özler Vanilya. Yarım kapak amatist. Amatist arka tarafa gitti. Üzerine Yumoş Vanilya.
Yıkama parfümü bu yıkamada kullanmıyorum. Çünkü bir sürü yumuşatıcı kullandığım için bunlar yıkama parfümü yerine de geçer. Alt taraftan biraz acı çamaşır suyunun kokusu hissedilecektir ama hissedilsin, sorun yok. Peroz. Yarım kapak Peroz. Bundan da yarım kapak ayırmıştım geçenlerde. Şimdi onu da eklediğim zaman tamam. Bu da bitti. Sanırım üretilmiyor. Çok çok üzgünüm bittiği için. Keşke üretilse, keşke devam etse. Evet, bakın tas tamam. Yarım kapak ayırmıştım. Bu kombini daha önceden hazırladığım için bunu önceden ben hazırlamıştım. Yarım kapak ayırdım. Evet. Belki de bunu yıkama parfümü yapabilirim. Şu çalkalayıp dökerim daha sonradan yıkamanın içerisine. Evet, son sırayı da içerisine döktüm. Şöyle kapağı kokluyorum. Güzel. Oldukça kremsi ve çiçeksi kokular. Şimdi makineyi açalım. Seçeceğim program Allergy Plus Baby. Çünkü yetmiş derecede e, yıkanmalarını istiyorum bunların. Allergy Plus Baby. Speed Perfect'e basıyorum ki yetmiş derece suyunu ısıtsın. E, e, durulamaya hiç gerek yok. Zaten kendisi dört kez durulayacak. Ön yıkama. üç saat on bir dakika. Şimdi biraz suyu alsın. Şu deterjanı bir alsın. Suyunu alırken ilacını çektikten sonra çamaşır suyundan da ekleyeceğim. Çamaşırların bu kadar çok böyle aşırı göründüğüne bakmayın. Şunu kuru kuru döndüreceği için bu kadar böyle çok fazla görünüyor. İçerisinde neler var diye bana soracak olursanız içerisinde beyaz el havluları var. Bir adet beyaz bornoz var. Bir tane o beyaz bornozun banyo havlusu var. Ve aynı takımın bir de baş silme havlusu var. Ve el havluları var. Beyaz el havluları, beyaz atletler ve bu kadar. Başka içerisinde bir şey yok. Çorap yok, külot yok, boxer yok, beyaz hiçbir şey yok. Öyle şeyleri beyazlarla birlikte yıkamıyorum. Onları ayrı yıkıyorum.
Eğer beyaz çorap varsa ve beyaz çorapların altları kirli değilse ve evin içerisinde içeride giyilen terliklerle, e, gezildiyse ve beyaz çoraplar halıya çok fazla temas etmediyse o zaman, e, bu çamaşırlarla mesela atabilirim. Ya çamaşır suyu da kullanacağım için o zaman atabilirim. Ve uzun program seçtiğim için ve beyazlar için toz deterjan, oksijen bazlı artıcılı toz deterjan kullanacağım için, çok pardon az kalsın. <laughs> Konuşurken yumuşatıcı ekliyorum içerisine. Ne yapıyorum bugün böyle? bin beş aboneden dolayı kafam karıştı değerli izleyiciler. Çok çok mutlu oldum bin beş aboneye ulaştığım için. Ace çamaşır suyu. Bunu da inceleyelim. Bunu sanki incelemedik gibime geliyor benim. Şöyle okuruz birazdan. Evet, yeterli. Evet. Bunu da okuyalım. Üzerine. Tek ürünle her yerde hijyen. Ace çamaşır suyu bahar ferahlığı. Beyazlarınızı daha uzun süre beyaz tutar. Yeni geliştirilmiş formül. bir litre. Bu Ace'yi ben gerçekten çok seviyorum. Küçüklüğümden beri bunun her çeşidini ben kullandım. Kullanmadığım çeşidi sanırım yoktur. Ee, aldım, kullandım. Bir Ace ve bir diğer, e, bunun rakip firması. Onu da ben çok kullandım beyazlarda. Hep Ace ve o rakip. Daha sonradan bu kanal videoları çekmeye başladıktan sonra ben yerli olanları da sizlerle birlikte kameranın önünde denemeye başladım ama küçükken ben hep ya Ace ya da diğer, e, malum markayı kullanırdım. İsim vermiyorum ki reklam olmaması açısından. Bu da bir reklam değildir tabii ki, bir inceleme. Deterjan gözüne deterjan ekleyin. Makinenizin ilgili gözüne işaret, işaretli seviyeye kadar Ace dökün. Veya Ace çamaşır, çamaşır yumuşatıcı kullanmayacaksınız. Çamaşır yumuşatıcı gözüne işaretli seviyeye kadar Ace dökün. Veya ön yıkama programı seçerek başlatın ve makineniz su alırken suyun geçmekte olduğu göze iki buçuk çay bardağı iki yüz on iki buçuk mililitre Ace ekleyin. Üçüncü üç yıkamayı başlatın. Evet, en iyi sonuç için deterjan gözüne dökmeyin demiş. Hmm. Ön uygulamada zorlu kirler için aceyi doğrudan kirin üzerine uygulayın. En fazla üç dakika bekletin. Normal yıkayın. Elde on litre suya bir çay bardağı biraz fazla ace ekleyin. Deterjan eklemeyin. Çamaşırı otuz dakika bu suda bekletin. Çamaşırı durulayın. Deterjanınız, deterjanınızla normal yıkayın demiş. Ace bahar çamaşır, e, bahar ferahlığı çamaşır suyu dikkat demiş. Bunları geçiyorum. Evet.
yüzde beş klor bazlı artıcılar, parfümler, Fater Temizlik Ürünleri Limited şirketi içeren köy demiş. Burada bir adres var. Gebze Kocaeli. Kocaeli'den izleyen izleyicilerim varsa buradan çok selamlar yolluyorum. Türkiye'nin her kısmına, tabii ki Kocaeli değil, her tarafına, doğusuna, batısına, kuzeyine, güneyine, her tarafına çok çok selamlar, bol bol selamlar, sevgiler gönderiyorum. Her taraftan abone olan insanlara da çok çok minnettarım. Ace'yi de böyle inceledik. Bildiğiniz işte klasik Ace, uzun zamandan beri bu satılan bir e, çamaşır suyudur. Ace Bahar Ferahlığı. Bakınız çamaşırlar çöktü. Ace'yi deterjanla birlikte kullanmayın diyorlar ama ben deterjanla birlikte kullanmayı daha çok seviyorum. Özellikle ön yıkamada. O dediğim gibi çocukluğumdan kalma, gençliğimden kalma bir alışkanlık ve bunu böyle bir gelenek gibi ben devam ettiriyorum. Her beyaz yıkayışımda, her çamaşır suyuyla e, beyaz yıkayışımda bunu sizlere söylüyorum. İlk defa denk gelenler olabilir. Belki ilk defa denk gelenler için de hatırlatmak amacıyla yine söylüyorum. Sonra demeyin ki Serkan abi hep aynı şeyleri söylüyor, papağan gibi aynı şeyleri tekrarlıyor demeyin lütfen. Programımız şu an üç saat altı dakika olarak devam ediyor ama iki defa süreyi güncelleyecek. Biraz sonra süreyi günceller. Ee, ana yıkamaya geçtikten sonra bir kere daha süreyi günceller. Böyle iki kere güncelleme e, yapıyor. İçerisindeki çamaşırın durumuna göre e, süresini ona göre ayarlıyor. Bazen üç saatten daha da fazla uzun sürdüğü de oluyor. Bazen biraz daha kısa sürdüğü de oluyor. Tamamen içerisindeki çamaşırın miktarına bağlı bir durum. Makinenin içerisinde gördüğünüz gibi tamamen beyaz çamaşırlar var. İçerisinde renkli şeyler yok. Çamaşır suyuyla beyaz yıkarken içerisine renkli şeyler atmayın. Açık renkli atmayın ya da koyu renkli bir şey atmayın. Beyazlarla birlikte koyu renkli yıkanmaz. E, siyah yıkanmaz. Çamaşır suyu çünkü onları mahveder. Bir daha kullanılamaz hale getirir. Renklerini aşırı derecede e, artır ve o e, grimsi siyah suyun içerisinde o beyazlar yıkandıktan sonra beyazlar da artık e, mahvolmuş olur. Dışarıya bile asılamayacak durumlara gelir. Dışarı zaten astığınız zaman birisi mesela gördüğünde e, bu ne biçim bir beyaz, böyle hiç mi beyaz ömründe bunlar beyaz yıkamamış diye manada koyabilirler. Tabii ki insanların ağzı torba değil ki büzülsün. Hepimiz öyle mesela sokaktan geçtiğimiz zaman bir şey görsem e, ben de burada size söylüyorum değil mi? Bir defasında perde görmüştüm başka bir tarafta. Perde kı-, kıpkırışık ama nasıl kırışık, böyle sanki altmış derecede yıkanmış, bin iki yüzde sıkılmış gibi böyle gördüğümü burada anlattım mesela sizlere, öyle değil mi çevremde?
Yani böyle şeyleri gördüğümüz zaman e, laf arasında bizler de burada anlatabiliyoruz arkadaşlarımıza, ailemize. Eğer bir sohbet içerikli bir e, kanalımız varsa YouTube'da bunları e, izleyicilerimize bizler de anlatabiliyoruz. Şu an e, köpük olmaması normal çünkü çamaşır suyu ekledik. Çamaşır suyu eklediğimiz zaman köpük kesilir. Belki de o yüzden içerisine deterjan eklemeyin diyorlar. Ama yine de ben e, deterjan eklemeyi seviyorum. Az önce de söylediğim gibi lütfen videolarımı ilerletmeden izleyin. Mümkün olduğunca e, saf bilgiler vermek istiyorum sizlere. Çok fazla konuşmak da böyle istemiyorum. Aşırı derece uzatmak da istemiyorum. Geçenlerde mesela bir e, hanımefendi bir yorum yazmış mesela. Aa, ne kadar çok uzun sürdü. otuz altı dakikalık bir videoma bunu yazmış. Ne kadar çok uzun sürdü. Bir çamaşır atılacak. Bu kadar çok uzun sürer mi? Yani biraz hak verdim, biraz hak vermedim de diyebilirim. Yani ortada kaldığımı söyleyebilirim. Çok fazla hanımefendiye tabii ki kızmadım, sinirlenmedim de. Yani biraz haklıydı. Belki de biraz izlemek istedi ve gitmek istedi. Ama hanımefendi ben kısa videolarımı da tavsiye ederim. Özellikle A S M R tarzı çektiğim videolarımı da tavsiye ederim. Onlar kısa oluyor. Kısa olmalarına özen gösteriyorum. altı dakika, dokuz dakika, on dakika, on iki, maksimum on beş dakika falan A S M R video. Onları da ben size tavsiye ederim. Eğer kısa videolardan hoşlanıyorsanız, onları seviyorsanız. Onları da tavsiye edebilirim, izleyebilirsiniz. Ama lütfen kanalıma abone olarak izleyin. Ee, abone olarak izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz ve burada verdiğim emeğime de destek olmuş olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor. Aboneliğin ücretli olduğunu falan düşünmeyin, ücretsizdir. Evet, su almaya devam ediyor. Alsın bakalım. Biraz bol miktarda su alabilir. Şu an üç saat on yediye yükseltti ama daha sonra ana yıkamada düşürebilir. Lekesiz beyazlar, gördüğünüz gibi hiç böyle bir leke yok. Başka insanların beyazları gibi böyle kapkara, böyle lekeli, işte salça lekesi, kahve lekesi, ruj lekesidir, odur, budur. Yani her türlü leke, lekeli olan beyazlardan değil. Tabii kınıyor muyum? Asla. Asla. Herkesin olabilir. Kahve dökülebilir, insanlık hali. Çay dökülebilir, çorba dökülebilir, bir şey olabilir, kaza olabilir, yani bir şey dökülebilir. E, kınamıyorum tabii ki. E, eleştirmiyorum da. Yani lekeli olabilir çamaşırlar. Yani benim evimde lekeli çamaşır çıkmıyor. Benim asıl demek istediğim şey bu. Lekeli bir şey çıktığı zaman da leke testinde de gösteriyorum zaten sizlere.
Bu videoda neler yaptık? Tekrar edelim. Makinenin ana yıkama hazinesine Karlar Kraliçesi beyazlar için olan toz deterjan karışımından ekledim. Üzerine e, çiçeğim sodadan ekledim. E, makinenin ana yıkama e, gözünde de yine Karlar Kraliçesi kullandım ve Acı çamaşır suyu bahar ferahlığından kullandım. Makinenin yumuşatıcı gözünde yarım Vernel kapağı, Vernel Supreme Glamour ve Peros Soft inci çiçeği ve kaşmirden kullandım. Ametist yumuşatıcı karışımından kullandım. Yumoş vanilyadan kullandım. Actisoft Okyanus Ferahlığı ve şunu göstereyim ya da sizlere, niye böyle ben göstermeden söylüyorum ki. Vernel Max Supreme kullandım, tekrar ediyorum. Peros İnci Çiçeği ve Kaşmir'den kullandım. Actisoft Okyanus Ferahlığı, Vernel Taze Gül, Ametist ve Vanilya. Bu altı adet yumuşatıcıyı yarımşar kapaktan, şu Vernel kapağıyla yarımşar kapaktan ekledim ve üç kapağı tamamladım. Maksimum çizgisine kadar geldim. Kullandığım ürünler bu şekilde. Umarım bu kombini de beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Sevmiyorsanız da canınız sağ olsun, ne diyebilirim. Başka yıkamalarda belki seversiniz, beğenirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu sohbetli videonun da artık sonuna geldik. Kendinize her zaman sizlere söylediğim gibi çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. bin beş e, aboneye ulaştığım için tekrardan ben çok mutluyum. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum mutluluktan. Tabii biraz daha uzun zaman önceden aslında bin aboneye ulaşmam gerekirdi aslında. Ama e, böyle daha böyle dişimle tırnağımla kazıya kazıya buraya kadar geldim. Emeğimi tabii ki de hiç kimse inkar edemez. Hiç kimse e, inkar edemez. Çok maddi manevi ben bu kanala çok emek verdim. Hani bir laf vardır ya, karda, buzda, soğukta geldiniz falan diye, böyle çok uğraştınız diyerekten. O, yani o lafın e, hakkını vermiş gibi ben burada çok e, uğraştım, çabaladım. Fikirlerim, e, tavsiyelerim, e, yıkama kombinleri düşündüm. Sürekli ne yapabilirim, ne edebilirim bir sonraki yıkamalarda ne olabilir gibisinden birçok şeyi böyle hep düşünerek, taşınarak, böyle hep kendimden bir şeyler katarak Ee, bazen güzel sohbetler ederek, bazen müzik, e, şarkı söyleyerek, bazen böyle daha böyle rahatlatma amacı güderek, hiç konuşmayarak, sadece cisimleri, sesleri, makinenin tokaçlama sesiyle daha böyle rahatlamaya önem vererek herkese böyle hitap edici videolar çekmeye gayret gösterdim ve gayret göstermeye devam edeceğim. Daha ekonomik kombinler yapmaya çalıştım. Daha böyle abartılı usulde sevenler için daha böyle abartılı yıkamalar yaptım. Yapmaya da devam edeceğim eğer Tanrı izin verdiği sürece. Evet. Kısacası bu videodan da benlik bu kadar. Başka sohbetli videolarda tekrardan görüşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hiçbir yere kaçtığımız yok. Sizler de kaçmayın lütfen. Kanalımı tam olarak ilerletmeden izleyin. Abone olarak izleyin. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol bol öpücükler, selamlar, saygılar, kucaklar dolusu sevgiler, kucaklar dolusu love. Bye, hoşça kalın. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum değerli izleyiciler. Görüşmek üzere.